Arkadaşlar, Mirayliyam ailesine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün kışkırtma yapacağız değil mi?
Bugün Derine. Uyuyor şu an Derin.
Evet, bugün Derin'e kışkırtma yapacağız. Şu an uyuyor. Ama ne yapacağız ona Beyza?
Derin. Makyaj.
Makyaj mı yapacaksın ona? Evet. Beyza ablasına makyaj yapacak.
Anne eyeliner ya, olabilir mi?
Ama çok sessiz olmamız lazım. İstediğini yapabilirsin.
He.
Benim makyaj malzemelerimden alıp ablan istediğin şekilde makyaj yapabilirsin.
Ama çok sessiz olmamız lazım.
Çok sessiz olmamız lazım. Hadi gel. Hadi gel başlayalım.
Geçelim.
Hadi geçelim. Evet, evet. Derin şu an benim odamda uyuyor. Şu anda burada Derin uyuyor. Bakalım Beyza, sen ne yapmayı düşünüyorsun? Beyza benim makyaj malzemelerimi alıp kullanacak. Evet, bunu da Beyza kırdı zaten. Şimdi ne yapacaksın? Göz far mı yapacaksın? Hadi bakalım.
Ya da ilk önce neyle başlıyoruz?
Bence farla başla. Nasıl, sen makyaj nasıl yapıyorsun o şekilde yap. Nasıl yapıyorsun?
Böyle yapacağım şu an.
Hadi gel bakalım. Ne merak ediyorum. Derinciğim,
Ne sürdünüz gözüme?
uyandın mı sen?
Gözüme ne sürdünüz? Ne sürdünüz?
Gözüne bir şey sürmedi ya. Seviyordu senin gözünü değil mi Beyza?
Anne bak, beni Beyza dünden beri uykumdan uyandırıyor. Allah rızası için durun.
Tamam hadi biz gidelim anne.
Aa, tamam hadi biz gidelim Beyza. Hadi gel biz gidelim Beyza.
Arkadaşlar Derin anlamadı bir şekilde.
Evet, o zaman biz gidiyoruz. Hadi çıkalım, uyusun.
Bence de.
Çıkalım. Çıkalım. Çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Anne nasıl yapacağız?
Çık, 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 çık. Odana git uyusun sonra. Git.
Nasıl yapacağız?
Biraz daha uyusun, tamam mı böyle? İyice kendinden geçsin. Ondan sonra yapalım. Biz ona makyaj yapınca uyanıyor. O zaman başka bir şey yapalım kışkırtma için.
Bence de.
Ne yapmalıyız sence? Ne yapabiliriz?
Tamam.
Başka bir şey bulmamız lazım.
O zaman.
Çünkü makyajla hemen uyanıyor.
Bence de.
Ne yapalım?
O zaman yüzünü fondötenle dolduralım. Fondöten zaten çok
Fondötenle de uyanacak. Yüzüne dokunduğun gibi uyanıyor. Başka ne onu sinir ediyor?
onu sinirden saçını kesmek gibi.
Evet. Saçını mı keseceksin onun?
Uçtan azıcık keseceğim.
Ucundan azıcık keseceksin. Hadi gel. Hadi gel.
Sen bana makas ver, makas almışsın.
Makas benim çekmecemde. Evet, yerinde.
Makasımız çok bence sağ.
Evet. Hadi gel.
Evet. Şimdi önce makası çıkaralım. Ben sana yardım edeyim mi bunun için?
Açabildim. Ama derinki hiçbir şekilde. Allah, şunu da keselim.
Ay ben hiç kıyamam bir de.
Anne merak etme, sadece ucundan azıcık alacağım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ben de çok merak ediyorum.
Keskin olur mu ki?
Evet, çok keskin. <laughs> İnanmıyorum.
Nasıl?
Derince.
Ne yapıyorsun? Anne! Anne! Anne saçım geldi anne.
İnanmıyorum Beyza.
Anne!
Arkadaşlar deli şu an delirdi bakıyor beni. Merak etme, kesilmedi çok.
Kesmedi, kesmedi.
Anne çekme, şaka mısınız?
Kesmedi.
Bu ne?
Kesmedi, kesmedi.
Anne kapat kamerayı.
Kesmedi.
Kapat anne kamerayı.
Tamam, tamam,
Derin dur.
Bu yaptığınız ne?
tamam, sakin ol. Bir şey olmadı senin saçına. Hani neresi kesildi?
İki saattir uykudan uyandırıyorsunuz, çekme.
Ama bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Çekme anne. Anne
Derin dur.
Bir şey olmadı Derin.
çekme.
Aa! Kardeşe nasıl bunu yaparsın Derin?
O saçı da elimde kaldı. O ne güzel.
Ne kadar ayıp. Beyza hayır, Beyza hayır, yeterli bu kadar. Beyza hayır. Şimdi ver onu bana.
Kendi saçımı keseceğim.
Hayır, hayır. Kendi saçını niye kesiyorsun? Beyza! Beyza. Lütfen verir misin Beyza? Beyza verir misin? Beyza ver. Beyza ver.
Arkadaşlar annem dedi. O zaman
Yok, bence Mira yapmayalım. Derin'i yeteri kadar sinirlendirdik. Bence bu kadarı yeterli.
arkadaşlar de
Bence bugünkü videomuz böyle kısa olsun. Evet, çünkü şu an Derin çok sinirli.
hayır.
Gerçekten Derin çok sinirli.
Gel bir bakayım. Bakalım Derin ne yapıyor.
Gel bir bakalım Derin ne halde. Ay makası oraya attım. Şimdi almamız lazım oradan. Derinciğim iyi misin? Açar mısın rica etsek? Derin, Beyza senden özür dileyecek. Derin.
Anne kapıyı tamamen kilitlemiş.
Derin açar mısın? Haydi özür dileyecek senden Beyza.
O zaman gelin. Gel. Siz gelin, gel gel. Gel gel.
Hadi gel.
Gelme tamam, gelme anne gel.
Rujunu çöpe atacaksın bir de.
Anne evet, makyaj yapmasını sen sevmiyorsun. Çok abartıyor. Bakalım neyi varmış Derin. Parfüm.
Aa.
Yani sakız normal kalsın. En sevdiğim gloss. Lip gloss.
Aa. Bunları çöpe mi atacaksın?
Yoksa saklayalım mı?
Bence sakla, çöpe attım de. Sakla.
Ha.
Gel. Salondaki şeyin yastığın altına koy.
Koltuğun altına.
Koltuğun altına da koyabilirsin. Evet.
Bu makasları önce yerden al. Birileri değmesin.
Bence.
Bir de şu pet şişeleri de alıp yere atmışsınız. Onu da çöpe at.
Ben bir bunları buraya koyayım. Videomuz bitsin, ben toplarım bunları.
Tamam, şunları da oraya koy. Bak şu makasla pet şişeleri de oraya bırakmışsın. Onları da kaldır.
Her şeyi bir buraya koyayım.
Aferin sana.
Tamam. Videomuza dönelim.
Hadi gel. Hadi. Yeterli bence. Rujunu da aldın Beyza.
Bakın Derin'in en çok delirdiği şeyi söyleyeyim mi? Arkadaşlık şeyi. Derin buna diyor ki zarar gelirse sizi gebertirim diyor. Ben şimdi bunu diyeceğim ki Derin yanlışlıkla ben bunu elimden düşürdüm.
Hı.
Yere düştüm. İlk önce yavaşça böyle ses çıkaracağım. Sonra hemen saklayacağım. Kendi yastığımın altına koyacağım. Kırıldı diyeceğim. Annem çöpe attı diyeceğim. Bakalım ne olacak.
Bakalım. Ben de merak ediyorum. Şu an korkuyorum hatta.
Yani şu an.
Aa, kırdım Beyza, kırdın. İnanmıyorum sana. Derin çok üzülecek.
Derin koş.
Derin.
İnanmıyorum ya. Derin üzülecek, nasıl yaparsın?
Derin koş. Derin koş, arkadaşlarımla ilgili senin fotoğrafını kırdı.
Derin hem albümünü kırdı hem de senin rujunu çöpe attı Beyza.
Anne siz bu kışkırtmayı niye çekiyorsunuz?
Ya vallahi yanlışlıkla oldu.
Allah'ınızı seviyorsunuz.
Elimde
Niye?
Sinirlenme, sinirlenme burada ya.
Ne kışkırtma mı olur?
Evet, kışkırtma böyle oluyor değil mi Beyza?
Anne ya ne yapıyorsunuz?
Ama ciddi bir şey yaptı Beyza. En sevdiği ruju da çöpe attı.
Gerçek mi attı?
Bu sefer gerçek bu.
Anne rujum nerede?
Gerçekten en sevdiği ruju çöpe attı.
Bana yaparsanız bir daha konuşmam.
O Oo.
Nerede rujum?
Ya beğenmedim bir an, bitmiş gibime gel, sonra attım.
Saçmalama. Ben bir şey yapmadım.
Hastayım anne bak.
Beyza yaptı.
Neyse gelin biz gidelim.
Anne sen niye izin veriyorsun? Burada ben hastayım zaten.
Ama o sana şaka yapmak istedi.
Anne ben hastayım, sen niye izin veriyorsun?
Derin niye bağırıyorsun?
Ne hale getirdin beni?
Derin bağırma.
Bak kendi kızını ne hale getirdin.
Kendi kızıma ne yapmışım ben? Al rujum burada.
Ne anne? Zaten hastayım.
Aa.
Diğerini de ver.
Aa.
Diğeri yok ki elimde artık. Anne deme, bu kadar da.
Evet.
Bu kadar var, bu kadar.
Beyza gel biz gidelim. Beyza gel.
Bence de gidelim.
Diğeri yok.
Beyza gel biz gidelim. Biz bugün Derin'i
Arkadaşlar Derin çok
gerçekten çıldırttık. Bence artık sona geldik Beyza'cığım. Gel, yeteri kadar Derin'i delirttik. Artık videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşlar biz Derin'i gerçekten delirttik. Çok sinirlendi. Çok büyük tepkiler verdi.
orada arkadaşlar Derin
Ve ben şu an çok üzüldüm söylediği şeyler karşısında. Gerçekten ben ona hiç kıyamıyorum. Gerçekten bütün çocuklarımı çok seviyorum. Derin'i o halde görmek beni çok üzdü. Beyza seni de üzdü mü?
biraz ister.
Biraz evet. <laughs> Biz üzüldük çünkü onu böyle görmek istemiyoruz.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın eğer.
Eğer Miray da bu videoya gelmesini istiyorsanız like atın.
Like atın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.